Ankara Güvenlik Müdürlüğü Asayiş Şube Gasp Yazıhane Amirliği ekipleri, kendi aralarında, Yarasa Kız adını verdikleri bayanların cinsel ilişkiye girme vaadiyle tuzağa düşürdüğü erkekleri tehdit ederek gasp eden çeteyi takibe aldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında çete üyeleri 6 ay süresince takip edildi. Polisin teknik ve fiziki takip sonucu çete üyelerinin kendi aralarında, Yarasa Kız adını verdikleri bayanları, erkekleri tuzağa düşürmek için kullandığı belirlendi. Yarasa kızların, bilhassa toplumsal medyada tanıştıkları erkeklerle cinsel ilişkiye girme vaadiyle günübirlik ev, otel ve barıncak benzer biçimde konaklama yerlerinde buluşmuş olduğu, sonrasında aynı adrese gelen çete üyelerinin tuzağa düşen erkekleri tabanca zoru ile tehdit edip, darbederek paralarını gasp etmiş olduğu tespit edildi. Nakit parası olmayanların ise kredi kartlarından tahsilat yapıldığı saptandı. Polisin yapmış olduğu araştırmalar sonunda kimlik ve adresleri belirlenen 158 şahıs hakkında gözaltı sonucu verildi. Ortalama 300 polisin iştirakı ile Ankara merkezli Iğdır ve Antalya'da belirlenen 121 adrese şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenlendi. Baskınlarda aralarında, Yarasa Kız isminde olan bayanların da bulunmuş olduğu 115 şahıs gözaltına alındı. Elleri kelepçelenerek gözaltına alınan şüpheliler, Ankara Güvenlik Müdürlüğü'ne götürüldü. Iğdır ve Antalya'da gözaltına alınan şüpheliler de Ankara'ya gönderildi. Baskın meydana getirilen adreslerde meydana getirilen aramalarda ise fazlaca sayıda kesici delici alet ile cep telefonları ele geçirildi. Öteki şüphelilerin yakalanması için emekler sürdürülüyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.